Arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu anda siz bu kartonlu kutuyu görüyorsunuz mu? Admin. Ama admin. Gösteriyor mu size? Admini. A. At. Bak admin. Şimdi de ben sizi seviyorum. Bir de çok güzelsiniz. Tabii ki de ben sizi gösteriyorum en güzeli. Hadi gel benimle. İlk ben bu yukarı çıkmalıyım. Sonra bu yukarıdan şu tarafa gidiyorum. Buradan böyle gidersem ben sonra o admini göreceğiz. Ama bir kere o prenses güncelleme geldi değil mi? İşte o kız yıldızı sana kanat verdi değil mi? Bir kere ben Maya bir de Özgür'ü gördüm ki galiba admin admin o kızla aşık yoksa o kız adminle aşık. Bak şaşırdınız değil mi? İşte burası gerçek admin yeri. Ama ben bir kere arkadaşımla çok sinir oldum. Çünkü ona da küstük. Çünkü onlar sevgili bir oluyor mu bilmiyorduk. Ama ay düştü. <laughs> Tam düştü. Bye bye. Seviyorum sizi.